Ton at kanka ton.
At sen ton at.
Abi beni partiye alsanıza.
Veysel'de Fatih.
Bunlar ya.
Fatih.
Hı.
Fatih.
Buradayım burada.
Ha, tamam tamam. Volvox var ya. Gelirse eğer ona git.
Aldım N C C. Onu aldım aldım.
Ya amına koyayım benim.
Şuna vursana bir.
Boss'a vuruyorum. Boss'a vuruyorum.
Yolda mısınız?
Ya Özgür bir şey soracağım sana.
Kim bana vurdu tamam.
Özgür.
Monrock'tayım.
Mondro. Bas. Malis düştü. Aldım N C C devam et.
Ölmedi be. Volvox. Volvo'dayım.
Bendeler. Çık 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 çık. Ben bu onu aldım. Ton atacağım. Geliyorum abi bekle.
Dön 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 dön.
Ömer abi neredesiniz?
B birdeyiz.
B birdeyiz. Atladım B bire.
Evet.
Kim var yanımda?
Tamam.
Murat, Murat aldım seni, partiye aldım on K'nı.
Şey var. Murat Murat al.
Bir pot çevir kanka.
Şeyi de al.
Arka döndüm. Nerede?
Kendal da al. Kendal da al.
Kendi al aldım seni. Önüme doğru bas.
Oynat.
Mik kapatsın herkes. Soldakini avlasana King. Ya da ö- devam et devam et. Vur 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 vur.
Şu an.
Arkada mage'i tuttum. Kafalarına bir tor açtım. Sağdaki okçuyu keseceğiz abi. Geri gel biraz. Gösterme kendini. Kördesin zaten. Gel geri. Gösterme. Kimdeler? Misteler. Mis. Yanıma gel kanka. Bugün bugün içeri hiç girme Burak.
Aldım diyor.
Şey Murat. Seko'ya hazırlan. üç. Tor üstü. Patla. D B'li tek. Goodbye Seko. Geri gel, geri gel, geri gel. Arkaya dön tekrar.
Aldım.
Sağdaki Price. Monrock, Monrock, Monrock.
Aldım C C.
Malisini koy. Dum devam et, devam et.
Aldım onu.
Düştü Monrock. Kafa ka- sola dön, sola dön.
Aldım C C.
Kafalar torlu kanka. Diğer pres kes. Diğer pres git kafasına tekrar tor bırak.
Aldım C C.
Dem torlu. Seko'ya devam et. Seko torlu arkası D B'li tek. Kür gelmedi, patla. Patla gitti, aldım on K. Çıkıyorsun geri. Kiref içeri girme. Kiref içeri girme. Okçular yakalanma. Murat abi minor tut. Murat abi minor tut. Arka dön hemen içeride artık Volvo kaldı. Volvo'yu malisini koydum. Patla ona da. Yattı hemen Seko geldi üzerine. Seko'yu oyna. Seko D B'li. Bırakma içine kimseyi. İçeri kimseyi bırakmıyorsun kanka. Kafa torlu girme içeri. Burak. Girme içeri Murat. Gel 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 gel. Açık alanda oyna. Şeylere fırsat verme. Aldım bir kür. Bırak çeksinler bizi o tarafa.
Oyna şey. Kestiniz mi onu? Tutsana tekle şu adamı. Arkadaki Price'ını bırak kanka, sağda mage'i var.
Aldım geliyor.
Priest'i kes ondan sonra. King'i kes, King'i kes, King'i kes, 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 kes. Bir anda döndüm. Wolf solda, sağda Malis'ini koydum ona. Bırakma onu. Solda da Asas var. Ayıktırma. Lüpün açık olsun sürekli. Atmadım toru içeri. Mage'yi gördük beyler. Mim D B'sini koy. Üfle bakalım. Arkada kim var kanka? Şu birliğe baksana. Birliğe bahçede. Bir baksana oraya. Ben sağa bakıyorum.
İçimizde.
Hadi N P gelsin. Kes kes kes, bırakma. Kafana hazır. Aldım onka. Murat içeride kal, kafa torlu bas. Devam et, devam et, devam et. Kiref aldım sana. Sağlı gel, sağlı gel. Mage'yi tuttum. Leno. üç, iki, bir Malis'ini koy. Dum. D B'si düştü, patla. Gitti, tek yiyecek yakalarsan. Bırakma. Gate attı kanka. Wolf'u kes, kes, Wolf'u kes. Bırakma onu. Çek mana.
Malisli.
Çek mana, çek, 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 çek. Bırak gel geri ya, uğraşma bununla, gel. Nerede o diğerleri? Çıktı mı oyundan? Az önce kestiğimiz meleğ ekip nerede abi?
Abi sağdan geliyor.
Bak geldi geldi, Sopranos geldi. Ted. Malisini koydum, patla bakalım. Tek yiyecek, vur. Bir tane daha kanka. Yemedik House'tan. Bir tane daha. Okçular sizde. Murat gözüm sende, sıkıntı yok. Güzel gidiyor canı da kürünü aldı o. Devam et, devam et, devam et. Sağa gel kanka. Niye kimse yok?
Ya şu şu Farm üç bug'da kalmış bende.
Az önce ırk vardı. Bende de bug'da kalmış abi.
D'ye gelip duruyor ya.
Gel slot'a bir tur vuralım gene, gel. Gel.
Angela.
Kanka sen Angel'a git. İstiyorsan. Sıkıntı yok.
Gitmesin ya. Hep beraber gidelim ya. Önceli sonra da atabiliriz.
<clears throat>
Hmm.
Alt taptayım beyler. Neredesiniz Ömer abi?
Sol ev, solundan evinden gel. Tam solundayız. Ağaçlardan evine doğru geliyoruz.
Bir dakika. Bu Bora Balok'a baktınız mı? Ben de oraya bakayım bari, kesin sıkıntı yok.
Orada, orada yok, orada yok şey, tarladakinde yoklar.
Tamam, tarla, tarladaki değil zaten, ben diğer tarafa gittim.
Gerek kalmadı. Murat katliam yaptı zaten.
Goblin'de var da şeyde yok. Bora Balok'ta yok. Goblin'de var ama. Bekliyorum sizi. Sol tarafta abi. Ömer abi. Soruyu tut. Gümle bakalım. Sağdakini de hemen arkasından D B L. Tek.
Malisli abi, Malisli Özgür.
Diğerini de kes. Dolu.
Malisli.
Maç kaçta bu arada?
dokuz kırk beşte.
Bitti mi şimdi? P K bitti mi?
Yani şu anda bence herkes maça gider diye ümit ediyorum. Ben öylesine bir deneme yayını açtım. Evet, chatimizde ne var? Veysel, Hüseyin. Hüseyin ne yapıyorsun ya? Hoş geldin. Devam mı? Malum server'a. Kankam. Buraya da bir ara bekleriz. Maçı kim yenecek acaba? Merak ediyorum.
Bu büyük kulaç çekiyor. Bu yanına Hı?
Kendal, Pontus'tan başlayalım şeyden. Sonra arkadaki elite gideriz. Beyler Mono'dayız. C S. Her şey burada var. Bu bossları bir temizleyelim size zahmet. Başla Kendal. Şey. İkra. Kendal nereden çıktı? İkra. İkiniz de iyi iyi takıyorsunuz.
Bunları tekrar üç dört tane ne? Tabii. Söylüyor mu?
Ömer abi siz buna destek atın ya. C hep beraber C S'yi sonra keseriz.
D C Premium'a geçin bari.
Ben D M'leri temizliyorum.
Kanka buradaki C S V'ye yetişemedim ben. Ondan öyle olmuştur Hüseyin. Yani bir dahaki C S bugün mesela C S V vardı normal şartlarda. Bugün bütün hazırlığımızı yaptık. C S V iptal olunca eee, kaldık öyle. Yani şu anda sağlam bir hazırlık yapmıştık. Yarın da şu anda nasıl olacak bilmiyorum yani. Yarın ertelenmiş milli maçtan dolayı. Keşke ertelenmeseydi. Güzel bir kapışma olurdu.
C S V yarın akşam mıymış şimdi?
Evet, yarın akşam.
E abi maç saat dokuz kırk beşte ise saat on ikiye al C S B'yi. Niye sen yarın alıyorsun?
Sorun bir şey olmaz ya. Yapacak bir şey yok abi. Bu seferlik böyle olsun. Beyler kutunuz almıyor bak ha. Metin abiyi görmedim. Çünkü Metin abi o da her, herkes şu anda maç izliyordur büyük ihtimal ya. Biz de maça kadar oyalanıyoruz aslında. Biz de izleyeceğiz yani. Ya böyle C S V olsaydı C S V'ye girecektik. Abi şeyi de keselim. Ultima'yı keselim ondan sonra. Zaten C S bizde.
Kapak al. E, kapakları kaynar suya koy sadece. Kapakları sadece.
Aldım aldım onu.
Hı. Kaynar suya koy. Bunları da içine dök. Azıcık yağ, zeytinyağı dök. Üstüne de sarımsak at. Tamam, ben de zeytinyağı. Normal zeytinyağı.
Veysel kutulara bakıyorsun değil mi?
Ben bakıyorum.
Azıcık üstüne biraz atıyor.
Sanma beyler.
Dolapta da yer tutmaz. Mis gibi olur. Masrafsız da al, olur mu olur.
Bak herkes D C Premium'a geçsin. Eğer geçmeyen varsa.
Yolda yer yok. Hadi de buz tutmaz, anladın mı? Yarın benim şeye bıraktığımda koşa koşa geçmiyor. Şimdi geçiyor mu? Tamam mı?
Gel Hüseyin. Güzel burası.
Yalnız basıyor.
Bayağı kalabalık. Ya map class'ta bile o şeyi alıyorsun yani. O stresini atıyorsun. Kanka. yirmi sen az çok biliyorsundur.
Dolaba koyma.
Dedi. Yemeklerle bırakamıyorum. Ben de öyle
Beyler bahçeyi vursanıza. Murat gir. Torlu.
şey
On aldım. Wizard içeride bak. Boss'un üstünde Wizard torlu.
Yeter yeter.
Gel tekrar.
Dışarıda bir şey
Boss'lara.
nasıl bir şey? Tabii kavurunca kaynar suya onu yoğurduna koyuyor. O kadar birbirine karışır.
Hayırlısı olsun kankam.
Ve on bir kavanozlardan değil yani. Makarna makarna aldım. Evet.
Hatun.
Nasıl kadar? Evet. Bana beş tane at, beş tane de ufak mufak bak. Kontrol eder sulanırsa suyu dökersin. Ki sulanacak yani.
Mageler gelmiş gene.
Vurun kanka. Yattı zaten. Tovun atı. Beyler bir herkes bir tovun atsın.
Bunu ben
Atlasana bir B bire. Gel bakalım benimle.
dört dakikada yirmi iki tane kesmem lazım. Bir incir daha doldursaydık iyiydi.
D R yok ki kanka. Aleykümselam.
Soulfly kesti farmerları.
Tamamdır Hüseyin. Görüşürüz kardeşim. Allah'a emanet.
Bana kapan şey koydum ya şimdi ormanın bundan mıydı? Bunun arkasından bir şey yok. Bence bundan da.
Burayı en son ben kestim. Burada yok. Yukarıda belki bir slot varsa vardır. Buralar boş. <clears throat>
Hı.
Normalde üç üç atıyordu. Blue Pontus'ları şu anda bir bir mi atıyor artık?
Oğlum bu Tavufli kim lan? Adamların nefreti etti.
Kanka slot kesiyor be. Beyler o zaman maça kadar maça kadar es verelim.
O taraf boş.
Maçtan sonra inşallah güzel haberlerle buraya gelelim tekrardan. Yenelim. A milli takımımız yensin. Ben bir maraton geçtim. Herkese hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.
Görüşürüz dostum.
dört kill kalmış. Ben şunu yapayım da. Workmate yapayım.
Merhaba gel Atros yok da gelsin. Gel.
Yo yo dört kill altı kill kalmış. Şu C R yapayım en azından.
Ha?
altı kill kalmıştım. Şunu yapayım da.
Git. Magi'ye git. Yine. Malisli.
Solda mısınız abi?
Malisli bize
Çabuk olmak lazım. Bizim D K'da bırakıp çubuklar var. Bak
Hadi be.
Lan deli gibi mora dönüyor amına koyayım herhalde. Daha müsait mi senin immortalliği? Daha şey değil.
Ta ta ta. Ta ta. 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 Hmm, bizim Boro dolu. Ağlar burada. Yarı yarı.
Evet. Neden? Sıkıntı yok.
Murat abi salak salak.
Biz bırakacağız mı Boro Balro bir yere bırakacağız mı?
Ya maçta bırakalım bari Boro'yu şey Balro'ya ya.
E, hadi gidelim bırakalım o zaman.
Benim geneğim yok birader, bırakamam.
Ya sen de A F K bırakın.
Pazarda ne kadar geniye?
He?
Pazarda yok mu geniye?
Bilmiyorum ki.
Fatih tek başına slot dönüyor.
Evet.
Hmm. Evet.
Evet canım gelir. Yok bebeğim yok. Yeniyem yok.
Yalancıyı dilenci.
Lan vallahi yok, billahi yok. Açın lan sohbeti.
E, B D V'ye girin bari B D V'ye.
Lan yok yok. Orada nereden kırdırayım? Götümden mi çıkarayım? Bak bakayım sağ üstte. V I P mi kırayım onun için? Ya git göt.
<laughs> Ezgi pot basıyor ya. Aklı.
Ben de yedi C H D ile şey, D V bulamıyorum. Kim?
Kim yaktı lan?
Hangisi?
Şey satıyor bizim Onur, o neydi?
F dört. As. Ee.
He. Adam beş üç K'ya vermemiş abi. on K demiş, inat etmiş.
Nereden çıktı ya? Koridorcu.
Graham'ı kim aldıysa saygıyla anıyorum. Fatih, Fatih neredesin Fatih?
B D V'ye gireceğiz mi?
Girin girin. B D'de zaten adam yok. Olan da B D V'ye girerse alır bedava zaten. beş mi? Bana geldi, sen gelmedin hala.
Gerçekten mi yani? Sen keseceğine inandım yani. Lan para yok şurada. B D V'ye giriyoruz değil mi? Bak şimdi kesinsiniz.
Yes, I do. Sorry man. I'm coming. Ey lanet olası bro. Gel buraya. Fuck you man. üç bin iki yüz yedi adam gözlü ama.
Yani bana kafalık eksik herhalde. Kafalık mı donuk mu hangisi değil. Donluya git. Ömer neredesin Ömer?
Grid kesiyoruz. Partiye yardım ediyorum.
Hangi parti var? Yunus gelmiş şeyleri korumaya. Hasanları korumaya.
He, korur.
B D B tıkladın mı Ömer?
B D V bana gelmedi ki.